Keremene Gamer kanalından herkese merhaba. Bu videoda arkadaşlar sizlere genelde videolarımda çokça bahsettiğim iki tane siteden bahsedeceğim ve bu sitelerden build yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Biraz da bunlardan bahsedeceğim. Çünkü e, İngilizcesi çok iyi olmayan arkadaşlar oluyor veyahut da e, build'i yaparken o sekmeleri düzeltmediği için yanlış build'ler yapabiliyor. Onu da göstereceğim birazdan size. Onun için detaylı olarak bu iki build'i, e, siteyi daha doğrusu göstermek istedim. İlk olarak MaxRoll G G'yi göstereceğim arkadaşlar. MaxRoll G G'ye girdiğinizde e, bu çokça Action R P G oyunu hazırladığı için MaxRoll G G, e, üstten Diablo dördü seçtiğinizi unutmayın. Diablo dördü seçtikten sonra altta Build Guides'a tıkladığınızda karşınıza bir sürü build çıkar arkadaşlar. Burada oynadığınız karaktere göre ve yaptığınız o anki şeye göre leveling mi yapıyorsunuz, endgame'de misiniz, seçerek karakterinizi oluşturabilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, mesela rastgele şu an önümüzde Arclash var, ona gireyim. Girdik build'imize ve nasıl yapacağımıza bakıyoruz arkadaşlar. İngilizce bilmesek bile buradaki resimlerden takip ederek bazı şeyleri yapabiliriz. Ama burada önemli olan şeylerden bir tanesi şu. Hemen skill sayfasından aşağı doğru geldiğimizde bakın arkadaşlar, burada skill yerinin olduğu yerde bizim hangi skill'e ne zaman vermemiz gerektiği aşağı doğru hepsi yazıyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bazen farkında olmadan burası final build'de olabiliyor veya burada ortalarda olabiliyor. Ama biz daha e, leveling'i yapmaya yeni başladık. Ona göre oynamaya çalış, çalıştığımız için neye ne zaman vereceğimizi bilmiyoruz. Onun için bunun en başta olmasına dikkat edin arkadaşlar. Her zaman e, yaparken en başta olmasına dikkat edin. Evet, ya benim level'ım çok büyük. Ben zaten e, sona bakmak istiyorum derseniz de yine bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi yeni başlamış biri en sonundan yapmaya çalışırsa o karakterinden verimlilik alamaz ve karakterden soğumaya başlar. Onun için buraya dikkat edin. İkinci olarak burada göstermek istediğim şey altta Stat Priorities. Hemen şu yazdığı yerde Stat Priorities. Burayı çok seviyorum arkadaşlar. MaxRoll G G'nin en sevdiğim yanlarından bir tanesi diyebilirim. Sizin silahınıza, offhand'inize, ne bileyim kafalığınıza ne olursa olsun ne bas basmanız gerektiği, hangi aspekte kullanmanız gerektiği, statları neler, hangi gemi takmanız lazım, bunların hepsinden bahsediyor ve gerçekten ben kendim e, Barbarian oynuyorum ve bu siteyi çokça kez kullanıyorum. E, bu siteyi güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Sadece şuralara bakarken arkadaşlar buradaki unique'lere çok fazla takılmamanız. Çünkü buradaki unique'lerin düşme ihtimali hakikaten bazılarının çok zor. Onun için daima burada optional kısmına bakın. Eğer e, şansınız varsa bu unique'ler size düştüyse tekrar dönersiniz. Buradan istediğiniz stata, aspect'e bakarak karakterinizi yapabilirsiniz. E, buradaki aspect'lerden de şimdi onu da söyleyeyim. Mesela birden fazla aspect var. Onları da kendiniz şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Atıyorum e, weapon'ınıza öncelik göstermek istiyorsunuz. Aspect'in üstüne geldiğinizde bakın two hand weapon'a e, power increase ediyor yüzde yüz. Onun için en üsttekini weapon'a takmaya çalışın. Ondan sonra Alttan ağrı devam edersiniz. Çünkü bazılarında iki aspect, dört, beş aspect gösterdiği şeyler oluyor. Yani bu aspectleri kullanman lazım ama işte hepsine şunları şunları kullanabilirsin. Artık onu dağıtmak e, size kalmış arkadaşlar. E, burada nerelere bakabilirsiniz? Paragon Board'a bakabilirsiniz. Aşağı doğru indiğinizde bakın hemen şurada büyütme aracı var. Büyütme aracına da tıklarsanız eğer buradan Paragon Board'unuza bakabilirsiniz. Burada da dikkat etmeniz gereken şey şu. Paragon Board'u ilk açtığınız zaman bakın Starting Board, Board yazıyor. Hemen altında bir çizgi var. Bu çizgiye tıkladığınız anda yavaş yavaş artık sona doğru gelir. Onun için e, burada da ona dikkat edin. Hangi seviyedeyseniz, ne kadar çok Paragon puanınız varsa ona göre buradan seçip ilerlemeniz gayet iyi olacaktır. Bunun dışında bu Maxroll nokta G G'den bakabileceğiniz e, bayağı bir şey var. Tier list'e bakabilirsiniz. E, buradan leveling yapıyorsanız leveling'e tıklayıp oynadığınız class'a göre hangisi leveling'de daha iyi ona göre değiştirebilirsiniz. Veyahut da endgame'desiniz. Endgame tier listine bakabilirsiniz. Oynadığınız karakterin endgame'inde hangi build'e daha iyi, o build'i yapabilirsiniz. Bunların haricinde Nightmare Dungeon yapıyorsunuz. Onların da push listesi var. Onda bakabilirsiniz. Ve bunun haricinde e, side quest'leri var. Bunu Türkçe oynayan arkadaşlar için çok tavsiye etmiyorum. Çünkü İngilizce olduğu için bulmanız bayağı zor olur. Buradan dungeon'lara bakabilirsiniz. Boss'lara bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama bizim burada en çok ihtiyacımız olan şey Build Guide. Yani ben de genelde sadece buraya bakıyorum. Şimdi geçelim ikinci sitemize arkadaşlar. Diablo dört builds nokta G G arkadaşlar. Bu sitenin e, güzel tarafı şu Maxroll'e göre. Gayet anlaşılır ve üçe ayırmışlar arkadaşlar. Yani başlangıç ve bitiş değil de hani mid game'de de neler yapabileceğinizi burada görebiliyorsunuz. Maxroll'ün sevdiğim tarafı size statlarınıza kadar söylemesi. Burada da mesela rastgele Barbarian'a giriyorum. Bakın leveling'de Rend, Hota, V V diyor. Yani Whirlwind diyor. Mid game'e geçiyoruz. Ve end game'e geçtiğimizde sayı birazcık artıyor. Çünkü end game'de arkadaşlar artık yapabileceğiniz build e, miktarı çok fazla oluyor. Onun için e, bazı build'leri yaparken oynadığınız karaktere göre mesela Druid'e geldiğimde bakın Leveling'de iki, mid game'de iki, end game'de dört tane build var. Necromancer'a geldiğimde Leveling'de iki, mid game'de bir, end game'de dört tane build var. Oynadığınız karaktere göre bu siteden yardım alırken dikkat edin arkadaşlar, bazı build'ler endgame'e özel. Yani neden endgame'e özel derseniz bazı build'ler endgame'de temel skill kullanmaz ama onun öncesinde kullanmak zorundadır. Bazı build'ler önemli aspectleri vardır.
O aspectler olmadan vurmaz, sizi zor durumda bırakır. Bazı build'ler ise tamamıyla gear'la alakalıdır. Hani çok fazla stat ister. Onun için burada bakarken level'inize ve hangi build'i oynadığınıza dikkat edin. Karakteriniz az vurur, şaşırırsınız. Bunlara dikkat ederseniz biraz daha verimli olacaktır. Bunun haricinde bu sitede göstermek istediğim bazı şeyler daha var. My Builds'e tıklarsanız arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Create Build yazıyor. Burada kendi build'lerinizi, eğer siz e, başkasına bakmayayım, ben kendi build'imi kendim yapmak istiyorum derseniz burada build'inizi yapıp aynen buradan e, aspect'ini seçebilirsiniz. E, eğer unique ise unique'inizi seçebilirsiniz. Bütün hepsini aynı şekilde uygulayıp buradan kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Kaydettikten sonra tekrar değiştirebilir. Ona göre değişik e, build'ler deneyebilirsiniz. Skill Tree'de de aynı şekilde hangi karakter oynuyorsanız tıklayıp buradan verip kaydını e, kaydedebilirsiniz. Veya leveling yapan arkadaşlar için e, atıyorum teker teker verirsiniz. İşte kaç level'sınız ona göre. Acaba ben bunda nasıl değişiklikler yapabilirim? Ona da bakabilirsiniz. Bu sitede bir de en önemli şeylerden, yani en sevdiklerimden bir tanesi de Interactive Map arkadaşlar. Buradan atıyorum Strongholds'ları görmek istiyorsunuz. Ana hikaye görevlerini bitirdiniz. Kaleleri fethetmeniz lazım. Tıkladığınızda Strongholds'ların size nerede olduğunu gösterir. Yan görevlerin nerede olduğunu gösterir. Yani bu harita üzerinde neyi görmek istiyorsanız hepsini buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak database kısmı. Arkadaşlar bu database'de oyunla ilgili merak ettiğiniz neredeyse her şeyi görebiliyorsunuz. Database'in üstüne geldiğinizde burada class skill, unique'ler, legendary aspect'ler, Paragon board, Paragon glyph, gear affix, buradan hepsini görebiliyorsunuz. Mesela unique'lere tıkladığınız zaman oyundaki unique'leri oynadığınız karaktere göre bunu değiştirebilirsiniz. Onların unique'lerini görebilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Veyahut da legendary aspect için de aynı şeyler geçerli. Paragon board'a tıklarsınız. Paragon board'unuzda neler var? Hangi class'ta bunları görebilirsiniz. Yani database size oyunla ilgili birçok bilgi veriyor olur. Çok fazla kullanmazsınız ama bakıp kontrol etmek için isteyen arkadaşlar için gayet kullanışlı bir yer. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bu iki siteden yararlanırken e, aklınıza takılan bir şeyler olursa veya da build'inizi yaparken e, zorlandığınız, bilmediğiniz bir yerler olursa yine altta yorumlarda bahsedersiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.